Herkese selam arkadaşlar. Bugün Scary Teacher'a baştan başladık. Canım istedi, baştan başladım. Neden baştan başladık? Canım istedi. <laughs> Çünkü diğer bölümler biraz para istiyordu. O yüzden ilk bölümleri oynamak istedik. Bunlar
Oh, what a pleasant day it is.
bu kamerada mı kendimiz değiliz. Bir dakika içeri girsin ya. Bu bölümlerde yakalamıyor değil mi? Burada biz görünmez miyiz? Çok merak ediyorum. Koş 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 koş. Her ekran geldi. <laughs>
Today's the day I make the front cover of the paper. I mean, who else could it be?
Bakalım.
Ah! My head! My head!
<laughs> Komik ya.
Oh, it hurts so bad. <laughs>
İyi. Ve arkadaşlar ikinci bölümü başlıyoruz.
Mm, I'm definitely the best chef in the world.
Yemeğin içine tuz mu katıyorduk? Bu bölüm galiba öyleydi. Acı bir şey katıyorduk ya da. Mut. Ha bak oradaki şeyi katacağız. Görüyorsunuz değil mi? Masadaki. <gasps> Bir dakika bende yüz yirmi yoktu ki. yirmi beş vardı. Bir dakika o iki yüz değil mi? yirmi beş. Beleş verdi o zaman. Nerede o şu an? Tamam tamam. Birader. Tutma. Zıplaya zıplaya gideceğim. Ah, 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 ah. Ve ikinci bölümümüzde ikinci dakikada bitirdik. Hadi ye şunu ye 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 ye. Oh bismillah de.
Yummy, yummy, yummy.
Öyle mi içiyorsun ya? Yuh sana. Koşu almış.
It tastes so bad.
Iy.
Birazcık dans edelim. Oo, tamam. Üçüncü bölümümüze de geçtik.
<laughs> This will always be my favorite show.
Ha, televizyonu mu kırıyorduk? Bilmiyorum. Aa bak orada çekiç bir şey var. Beleş mi bu?
Oh!
Komik oldu ya. Aa yıldız. Gül güldür. Ya biz onu niye güldürdük ya? Tamam bitti. <laughs> Televizyon odası hatırlamıyorsam şurasıydı. Çünkü arkadaşlar yaklaşık üç aydır falan üç dört aydır falan oynamıyorum Scary Teacher. Çok özlemişim ben. T V Witch. Baş. Niye alıyorum ben? Almak istemiyorum. Zorla aldırıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? E işte crowbar'la kır diyor. Crowbar'ı biliyoruz oğlum orada. Abi hemen koş koş koş, acil koş. Üçüncü el galiba bu. Üçüncü el ikinci dakikada, iki dakikada bitirdik. Hmm. Bakın evi yok ettim arkadaşlar. Şuraya bakın sol üstte.
No! What happened to my T V? My favorite show was about to start.
What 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 demen lazım senin. What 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 what? Ne demek? Bu ne be? Nereye basacağım? Letter. Ve arkadaşlar dördüncü bölümümüz. Hayırlı olsun. Buraları okumuyorum bu arada söyleyeyim.
What should I wear to the masquerade party?
Hmm, resme bakıyorum. Hmm, hmm.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Bu bölümde kıyafetini mi yırtıyorduk? Hatırlamıyorum. Galiba kıyafetini yırtıyorduk aynen. Kitchen yani mutfak. Ona ayak izi çıktı. Bizden ne bekliyor bu?
Mutfakta. <gasps> Yakalan.
I'm definitely the best chef in the world.
Bak direkt orada. Aynen giysi yırtıyoruz. Ama yukarıya gelmesin o. Aynen. Bunun odasına gireceğiz. Sonra da buradan atlarız. Tamam. Koş diyor, kaç diyor. Nereye gidiyor? Nereye gidiyorsun sen? Şu pencereye ne olur ne olmaz açalım. <gasps> Yukarı gidiyor. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Buraya açık mı? Buraya gireceğim. Yok girmeyeyim ya. Şimdi kaçamayız lan. Ay kapanı vardır, takılırız. Şimdi kıyafet odasına girecek. Hadi hız yapalım. Kıyafet odasına girmeden ah, çıktım.
No, no, my favorite dress.
Tam saniye. What?
<laughs> No, no, no.
Let's go. Oh, oh, oh. <laughs> Ve neyse. O kahve içiyor.
I like tea so much.
Kesin kahvesinin içine bir şey açacağız galiba. Galiba mı? Emin değilim. Masasının üstünde örtü gibi bir şey vardı. Galiba örtüyü alacağız.
I like tea so much.
Bir dakika, ayak, ayak izi alacağım. Alamıyorum. Neden alamıyorum? Almak için koymadınız mı buraya? Al. Yıldız yok mu ya, yıldız? <clears throat> Bahçeye çıktı. Acil koş. Yıldız. Yıldız almadan. Ne yapacağız oğlum? Hiçbir şey anlamadım. <gasps> Ah bastım ya. Ah! Bugün sezonu bitiririz ya.
Ooh.
Oh.
Is there a secret witch inside?
Yanlış mı yaptı? Yok lan, doğru yapmışız. Bu bölümde tamamladık. Bu bölümün sonu ne zaman ya? Ah. Bir oh çekelim ya. beş bölüm tamamladık. altıncı bölüme giriyoruz. <gasps> Ya şimdi kedi mi şey yaptın ya?
Shut up, you silly cat. I'll keep you locked in here forever.
Şimdi şuradan anahtarı alacağım. Hiç uğraşmayacağım. Oğlum anahtar yok ya. Uçmaya başladım da alırım neyse. Şimdi yarım saat anahtar arayacağız da yine orada yıldız var mı alacağım. Enerji içeceği var. Alalım ya. Enerjimiz de olsun. Lıkır lıkır içelim. Nasıl içiyor ya? Ama cidden yoruldu harbi ya. Kaç bölümdür oynuyoruz. Aşağı iniyor değil mi? Biz de buradan çıkalım o zaman. Ama bu kedi miyavlayıp miyavlayıp bizi yoracak ha. Seni kurtarmaya geliyoruz, tamam. Aslında kedinin...
<laughs> This will always be my favorite show.
Aha. Bekleyin arkadaşlar. Alıyorum bunu, bekleyin. Oha lan, direkt bedava verdi. Pardon, şunu kapatayım. Arkadaşlar gelmesin yukarı, şu camı açalım bari. Geliyor sandım. Kedi alıp da ne yapacağız biz? Abi geliyor galiba. Gelmesinden korkuyorum. Ben niye bunu açtım? Ha, burada sandım ya. Yukarı geliyor. Olamaz. Olabilir aslında. Evi değil mi Allah Allah. Şuradan yine enerji içeceğimizi alacağız. Şu kediyi kurtaralım, videoyu bitireceğim ya. Sezon çok uzun sürüyor. Video on beş dakikaya geçmesin bugün. Uzun olunca izlemiyoruz. Hadi aşağı in be. Yarım saat senin bekleyeceğiz ya. Of. İniyorum, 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 in, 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 in. Allah'ını seviyorsan. Allah'ını seviyorsan da. Biz anahtarla dolabı açtık ya. Ne kadar şeyim. Değil mi? Lan buraya bakarak onu yavaşlatıyoruz. Şunu kapatayım. Bir dakika, beleş iki tane şey veriyor.
Dur ya, cevap alacağım ben. Hint niye alamıyorum? Hint almak istiyorum. Hint. Dur ya, ben şuraya gideyim. Bu gitti. Aha gidiyor. Gitmiyor ya. Yeter be. Hadi oradan git. Mutfağına git oradan. Heh, tamam. Bir de mutfaktan çıkıp buraya geliyormuş. Ama ben anahtarı şu kapıyı kapı. Kapı. Anahtar arayacağız şimdi ya. Banyoda ne arıyorsun ya? O ne kadar yakışıklıyım ben. Burada olabilir bak. Çok dolap var ya. Dolapları biraz, biraz azaltsalar. Kıyafetini bu dolapta şey yapmıştık herhalde. Tam aşağıda. Şu camı da açayım ben. Ya neyse arkadaşlar ya. Ben bu bölümü bitirmeyeyim. Yarın bitiririz. Değil mi arkadaşlar? Ve arkadaşlar burada videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Güle güle.